Güney bekle beni.
Kuzey Tekinoğlu nerede? Acil gelmiş, kanaması var.
Hemşireye sor.
Kuzey Tekinoğlu nerede? Ali, Ali nerede?
İçeride abi. İyi şimdi, kanaması durdu. Geç.
Kuzey. İyi misin?
Defolun gidin. İyiyim ben.
Şşş, tamam, tamam, tamam konuşma.
İyiyim.
Bu haliyle bile direniyor.
Dövüşmüş mü?
Direkt midesine çalışmış herif.
Niye engel olmamış?
Size kim haber verdi?
Birine beni aratmış. Benim de elim ayağım titredi tabii.
Ali de beni aradı. Deli gibi koştuk buraya.
Çeneniz düştü ha. Dağılın lan.
Oğlum niye yaptın? Ha? Niye?
Güney. Anneme babama söyleme sakın.
Annem aradı zaten beni. Biliyorlar.
Ulan Ali.
Ne yapayım kardeşim? Geberip kalacaktın elimde. İçin dışına çıkmış vaziyetteydi. Ne yapsaydım yani?
Buraya gelmeyecekler ama. Babamla konuştum. Annemi zor zapt ediyor.
Ah çok yazık ya, çok. Kim bilir ne üzüldüler.
Üzüldüler tabii. İkisi de perişan.
Ana. Golf camiası da koridorda mı? Hı?
Sen öyle herkese laf yetiştirme, kapa gözünü. Acısı geçtiğinden beri böyle konuşuyor işte.
Güney. Topla kızları. Götür. İyiyim ben.
Ben burada kalacağım.
Oğlum bırak dedim sana. Kimseyi görmek istemiyorum.
Ali, hadi siz gidin.
Ya kardeşim kime diyorum ben?
Tamam abicim, tamam. Hadi Cemre.
Ali.
Güney burada kalsın. Ben yarın uğrarım kardeşim.
Oğlum işinize gücünüze dönün. Ben bir saate kadar ayağa kalkarım be kardeşim ya.
Kuzeyciğim, Allah aşkına bir teslim ol artık. Çok tehlikeli bir şey atlattın yine. Lütfen iyice iyileşene kadar laf dinle lütfen.
Ya tamam kızım ya. Herkes var ya koca karı gibi dır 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 konuşmaya başladı. Abi gidin şuradan. Hadi.
İyi tamam gidiyoruz.
Görüşürüz kardeşim. Şş, hemşirelere sarkma ha.
Eyvallah.
Çok geçmiş olsun.
Sağ ol.
Bir şeye ihtiyacın olursa ara.
Ölürsen falan mı?
Saçmalama. Ya herhangi bir şeye ihtiyacın olursa ara lütfen. Tamam mı?
Tamam hadi.
Görüşürüz.
Abi Kuzey'in bende bir emaneti var. Bugün annem vermişti.
Biliyorum. Haberim var.
Ya söyleyemedim şimdi. Sen bir ara söylersin.
Eve çıkınca sen verirsin.
Şşş. Ne konuşuyorsunuz lan aranızda fısır fısır? Benim bilmediğim bir şey mi var?
Yok yok bir şey yok. Bir şey lazım mı diye soruyor. Hadi. Buyurun. Şş. Tamam.
Yani. Güney'le yemek yiyorduk biz de. Haberi alınca bir fırladı masadan, ödüm koptu. Bahçeye nasıl deli gibi koştu. Arkasından yetişemedim. Bıraksam buraya kadar koşacak, o kadar yani.
Daha önce de böyle ölümden döndü çünkü. Öyle bir şey zannetmiştir yani.
Aa, yine mide kanaması mıydı?
Midesinde bir problem vardı da ameliyat olmuştu, onu söylüyor.
Ha, ameliyat şeyini diyorum.
Hay Allah, neyse. Yani arkasından fırladım, koştum ben de. Çocuğu o halde bırakacak değildim. Gel dedim, birlikte gidelim.
İyi yapmışsın. Görüşürüz Banu. Ayağına sağlık.
Araba var mı sizde?
Var.
İyi o zaman. Kuzey burada olduğu sürece bir ayağımız burada olacak nasılsa, görüşürüz.
Sen zahmet etme, bir sürü insan var çevresinde.
Görüşürüz.
Gerizekalı.
İyice serinlemiş ortalık değil mi? Ha? Koş, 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 koş.
Ben sabaha kadar nöbetçiyim. Bir ihtiyacınız olursa zile basın.
Sağ ol.
Sen de git artık.
Olmaz.
Ne oluyor lan?
Ben çok korktum. Çok korktum.
Tamam kes. Sırnaşma.
İyiyim ben.
Allah'tan yara tamamen iyileşmiş de açılmadı yine.
Ama hala hassas değil mi?
Tabii. Ameliyata gerek görmediler. Birkaç gün evde dinlensin, istirahat etsin falan diyecekler.
Hastanede kalsın oğlum o. Eve gelirse yatmaz. Fırlar kalkar.
Bıraksan dün gece kalkacaktı zaten. Neyse sabah hemşireyle konuştum da biraz yürüttüm.
Ben de geleyim.
Anne ısrar etme işte, istemiyor. 2 gün sonra gelecek nasılsa.
Gelmez o.
Konuştum, gelecek.
Yalnız bırakma kardeşini oğlum.
Babam kalkmadı mı daha?
Hiç uyumadı ki. Bir daha boks falan yapmayacak. Ben halledeceğim diyordu. Sabah güneş doğar doğmaz fırlayıp gitti evden.
Nereye?
Ne bileyim.
Tamam ararım ben seni.
Bir sesini duyayım bari. Konuştur beni.
Tamam söylerim.
Acildeki hastanın çıkmasına nasıl izin verirsiniz hemşire hanım?
Ben ne yapabilirim doktor bey? Hasta o kadar ısrar etti ki ortalığı birbirine kattı sabah. Nöbetçi doktor Birkan Bey de çıkışını imzalamak zorunda kaldı.
Hiç olur mu öyle şey ya? Ölecek kalacak bir tarafta.
Kendi aldı sorumluluğu. Bütün sorumluluk benim dedi.
Ne cahil, ne gerizekalı insan bunlar ya. Ailesini aradınız mı peki?
Aradık, aramaz olur muyuz? Ama yanlış numaralar vermiş bize. Hiçbirine ulaşamadık.
Yığılıp kalacak bir yerde. Daha da beter gelecek. Allah'ım ya.
Ha, işte böyle.
Gebertirim lan seni. Lan yemin ediyorum gebertirim seni. Lan.
Allah razı olsun Ferhat'cığım senden.
Olur mu Sami abi ya? Merak etme sen.
Haber bekliyorum kardeşim senden.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.